Evet, 16 Nisan 2025. Dün video çektim hatırlamıyorum. Şu kapağı yaptım. Şuraya kadar yapmıştık. Su kanalımızı oturtup şunun kenarını harçlamıştık. Şu altlarını. Sonra bunun üstüne kapak yaptım. Burayı açılır kapanır. Şu eski bir kazandan kalan parça. Bunu şu arkadaşlarla menteşe yapacağız. Burayı açıp odun atabileceğiz. Odunları 4 parmak elime göre ölçtüm. Bundan daha geniş odun atmam diye. Yaklaşık süresi 8 santim falan. Buraya menteşe kaynatacağız. Şunun fazlasını keseceğiz. Şu saç da kavurma saçıydı. Kenarlarını kestik. Şuraya şunu kaynattım. Böyle delikler oluyor. Kaynatırken çivi kullanırsak daha rahat kaynıyor. Böyle deliniyor. Şu kalan parçalı uçlarını şöyle kapatacağım. Ondan sonra üstten duman çıkma olayı bitmiş olacak. Ve bir ateşleyeceğiz. Bu da sıvadığımız şekilde kaldı. Daha üstüne cam yünü gelecek. Üstünde eksiği var. O da kedilerimizin Mart trafiğinin ayak izleri. Bahçede kedi trafiği var çünkü. Bunun üstüne zaten bir kat daha şey yapacağız. Bu biraz suyunu çekti iyice. Bir kat daha sıvı yapılacak. Daha kalın ve sağlam olmasını sağlayacağız. Ondan sonra fırının kapısına gelecek mevzu. Çünkü daha karar veremedik. Şimdilik bu kadar. Evet, bugün günlerden Perşembe. 17 Nisan Perşembeymiş. 2025 yılındayız. Son birkaç gündür uğraştığımız şey, şurayı halletmiştik. Şurayı biraz sıvamıştık. Tabii şurayı kediler basmış. Sonra ben biraz çarptım. Şu arkadaşla uğraşırken değişik bir tür kapak üzerinde çalışıyorum. Bunu kaynatmıştım buraya. Ama demirin görüntüsüne bakarsanız Kaynattıktan sonra demir resmen bir yay oldu. Onun için kestim. Tabi buraları biraz elektrodun ucunu temizlemek için kullandım. Amper düşürdüm. Bunu bir saçta kavurma saçından kestik. Düzelttik. İşte köşelerini falan kaynatıyoruz. Sabitlerken çok acayip şeyler olmaya başladı. Ben bunu şöyle kestiğim parçalardan şuralara koymuştum. Şöyle. Şöyle koyarak 3 milim soldan, 3 milim sağdan 6 milim boşluk bırakmıştım. Gel gelelim. Şunu kaynatınca demir öyle bir eğildi ki ve sıktı, çekti yani. Büyük bir ihtimalle bunun buraya da bir üçgen yaptıktan sonra bunu keseceğim. Bunun altına bir tane düz parça kaynatacağım düz bir şekilde. Ya bunu keseceğiz. Bunu buradan çıkartacağız. Ama bu kadar kaynattık, uğraştık. Onun için şu kalın lamayı, lama diyorum ya. Şu demiri şuradan keserek alırız. Burası kalır. Yeni bir çerçeve yaparız. Kapak. Buraya uygun. Onu onun üstüne kaynatırız. En azından yamulmaları engellemiş oluruz. Çünkü şuraya düşündüğümüz kapak böyle olamaz. Ki bu 5 milim. 20'ye 5. Bu kalın malzeme bile nasıl bombe yaptı. Onun için yeni bir çerçeve yapıp bunu kesip içine oturtup suyun içinde bir tepside mesela suyun içinde kaynatıp fazla ısılıp şekli bozulmadan ya da burada bunun üzerine araya parçalar koyarak demiri sıkmadan düzgün bir şekilde kaynatmaya çalışacağız. Yani 2 gündür uğraştığımız kapağın geldiği şekil halini düşününce beni sinir sahibi yapmak haricinde pek bir işe yaramadı diyebilirim. Ama bunun güzelliği şu olacak.
Buradan açıp içine odun atabileceğiz. Burada kızartmadır, saçta kavurmadır, herhangi bir şey direkt kapağı açmadan, herhangi bir kap koymadan pişirebileceğiz. Yani şimdilik proje böyle gidiyor. Şimdi bir tıraşlayayım. Şimdi bunu gözetleme deliği yaptık. Bir çiviyle, çivinin de şurasını hafifçe tıraşladık. Tam oturuyor artık. Böyle bir gözetleme deliği olacak. Buraya derece koyduk. Açıp içine odun atabileceğiz. Kapalıyken de ateşin durumunu görmek için bir gözetleme deliği. Bunu şöyle yapayım. Hemen neredeydi? Hemen. Nasıl oldu? <laughs> Bu da gözetleme deliğimiz. Şimdi buna bir fren koymamız lazım. Ya da koymasak mı acaba? Her açtığımızda düşer. Onun için bu da kalan parça olduğu için böyle şekilli. Yoksa özenerek bir şekil vermeye çalışmadık. Şuraya bir punta koyarım. Değil mi? Evet. Şöyle çekeriz. İttiririz. Gerekirse şuraya da bir tane koyarız. Gerekirse değil, koyalım. Daha fazla açılmasın.
Bakalım. Bunu kurutmak lazım biraz. Gürültülü bir kurutucu. Abi. İyi midir? Evet. Bir damla da buraya. Azıcık da soğutalım ki yanmayalım. Bakacağız, kapatacağız. Bakacağız, kapatacağız. Bu kadar pratik. Bir test yakması yaptık. Kaçak yapan yerleri. Şuralarda biraz eğilme vardı. Demir çok kaliteli bir demir değilmiş. Ve fazla ısıtmışız. Mesela şunu yaparken bu buradaydı. Kaynattığımızda demirin aldığı şekil kestik. Yenisini yaptık. Ama bu sefer bunu sonra kaynatacaktım. Önce kaynattım. Ondan sonra yaptım. Ona rağmen 3 milim çekti. Bunun kenarlarına 3'er milim 6 milim boşluk bırakmıştık. Onu da asılmış. Artık sıkışıyor. Ona da bir çözüm bulacağız. Olmadı çerçeve yeniden yapacağım. Bakıp buraya mermer. Mesela burada patates matates bir şey hazırlanırken ya da bir şeyler sürekli pişirilebilecek. Bir düşüncem daha var. Buna şöyle bir çerçeve 2 santimlik parça kaynatıp şuraya bir kanal. Nerede o? Attım bunu. Şu muydu? Evet, şöyle bir parçadan kenarlarını kaldırıp şöyle bir kanal. Bu komple kalktığı anda içindeki yağı buradan dışarıya tahliye edecek bir açıklık. Onu biraz daha düşüneceğim. Şimdilik bunu böyle yakma aşamasına geldik tekrar.
İnce temizlik düzeltmeleri sonra yaparız. Evet. Bu fena olmadı. Buna bir stop yapmamız lazım. Bu yağın içine çok gitmesin diye. Nasıl yapabiliriz? Şuraya punta koyarız. Evet. Oraya punta koyarız. İyi ki kaynak makinemiz var. Daha fazla yukarı gitmesin diye 90 derece kalktığı zaman şu tepelerine birer kontak koyarsak küçük birer damla. Ne biçim elektrot bu ya? Bacağım. Evet, bunu açık unutulmasına karşı önlem olarak şöyle. Evet, birkaç küçük punto işimizi gördü. Böyle daha pratik oldu. Evet. Gözetleme deliği atevi görmek için. Bu açıldığı zaman şu an biraz ıslak olduğu için herhalde öyle oluyor. Kendi ağırlığıyla düşsün diye böyle yapmıştım ama olmadı üstüne biraz kaynak koyarız ya da ağırlık koyarız. Kapak kalktığı zaman iner. Şöyle yaparsın, tak kapanır. Ya da bir şeyle maşayla ittiririz ya. Her şeyin de otomatiği olmayıversin. Derecemiz var. Gözetleme deliğimiz var. Frenleme var. Yakalım o zaman, tuğlalar kurusun. Dur dur bir.
Evet. Biraz parlattık kaynak şeylerini, zımbırtılarını. Bu da eski bir mazotlu kaloriferin kapak bacadan önceki yavaşlatma ızgarası gibi bir şeydi. Evet. Gözetleme dediğimiz derecemiz. Evet. Şimdi ateş yaktığımızda artık burayı kullanabiliriz. Hatta yakalım mı diye ne yemek yapacağız ona göre. Neyse. Dur söyleme. Millet.